Merhaba arkadaşlar. Bugün Barış Yayınları Türkiye Geneli TYT'sine girdim. Sınav hakkında birazcık yorum yapacağım. Öncelikle Türkçeden başlayayım. Türkçe'de çok fazla dil bilgisi sorusu vardı. İlk 20 soru dil bilgisiydi. Paragraflarda da iki şık arasında kaldığım çok olmadı. 34 dakikada bitirdim. Normalde 40-45 dakika sürüyor. Sosyalde ise yine sorular çok zor değildi. İki tane bilgi sorusu vardı tarihte. Bir tanesi yapılıyordu da hani öbürünü gerçekten bilmek gerekiyordu. Ama genel olarak sorular yoruma dayalıydı. Yani sosyalini ben beğendim. Fende feni çok zorlanmışlar. Kimyada bir tane dikkat atan var. Bir de biyolojide protein sorusundan emin olamadım. Hepsi birbirine çok benziyordu. O yüzden boş bıraktım. Matematik. Yani Barış Yayınları'nın olayı zaten matematik. Matematiği güzeldi. Yani beklediğimden kolaydı ama 4-5 tane güzel sorusu vardı ve ben onları yapamadım. İki tane anlamadığım soru oldu. Şu vinç sorusu mesela, hani onun Türkçesini bile tam anlayamadım. Olasılık sorularını çözemedim. Hani sürem artarsa yaparım diyordum. Yani artmasına rağmen çok oyalandım. Süremi daha iyi yönetebilirdim. O şekildeydi. Sınavdan sonra akşama doğru bunun cevap anahtarı geldi bana. Bir kontrol edeyim dedim. Matematikte çok fazla hatam yani vardı zaten. Boşluğum da çok fazla vardı. Yani cevap anahtarına bir sıkıntı yok. Daha açıklamamasına rağmen bunda bir sıkıntı göremedim. Ama fende umarım sıkıntı vardı çünkü fende çok yanlışım çıktı. Yani ben bu kadar eksik olduğumu bilmiyordum. Ya fene bayağı bir abanmam lazım bu 2 ay. Yani matematik bir şekilde yapılıyor da fende gerçekten bilmek ve hani soru tiplerini görmek lazım. Bu şekildeydi. Herkese kolay gelsin, başarılar.